Hızır Reis. Bak sana misilleme yapmadım. Güzellikle geldim, paramı istedim. Sen bana ne dedin? Benim seninle bir problemim yok dedin. Bana bir ay müddet tanı, şu devletle olan sıkıntımı halledeyim, ondan sonra da paranı iade edeyim dedin. Ee, ne oldu? Bak bugün tam bir ay doldu. Senin devletle olan sorunlarını çözüp çözmemen artık hiç umurumda değil. Param nerede?
Bana bak Sibirya Kartalı. Yüksekten uçup atarlı giderli konuşuyorsun ya. Canımı sıkıyorsun. Devletin sana itibar edip güvenip sana emanet ettiği parayı gelip senden aldım. İtibarını iki paralık ettim. Sen de buna karşılık misilleme yapmadın, geldin efendi gibi paranı istedin. Şimdi benim merak ettiğim, efendiliğini niye bozuyorsun?
Aynen dediğin gibi Hızır. İtibarımla oynuyorsun. Bana tek para veren devlet bu devlet değil. Başka devletler de var. Senin bu devletle olan problemin yüzünden kalkıp da eğer benim dokunulmazlığımı sarsmaya kalkarsan ben başka bir devletle iş yapamam. Ben eğer başka bir devletle iş yapamazsam o zaman benim işim kim olur? Sen olursun. O zaman da senden başka bir işle uğraşmam ben.
Uğraş. Ya biraz daha beklersin ya da paranın, itibarın dışında başka şeyler de kaybedersin.
Bu biraz dediğin ne kadar?
Az biraz. Belki bu gece, belki yarın, belki bir hafta, belki de falcıların dediği gibi üç vakte kadar.
Biliyor musun? Ben falcılara hiç inanmam. Bu sana son inanışım Hızır Reis.
Bir ay boyunca sormanı bekledim. Devletle aranı düzeltmek için niye beni seçtin diye. Sormadın.
Niye?
Mekanına geldim. Gözlerinin içine baktım. Senden rica ettim. Tamam dedin. Gözlerimin içine baka baka yalan söyledin. Madem yalan söyleyecektin, gözümün içine bakmayacaktın. Gözünü kırpacaktın. Ki gözüne batmayayım. Vehbi.
Buyur reis.
Misafirimizi yolcu edelim.
Abi.
Herkes aşağı gelsin.